Merhaba arkadaşlar, ben ÇPLK Kral'dan MiddletonRL Modlarla Survival serimizin yedinci bölümünden herkese merhabalar. Öncelikle arkadaşlar bugün Induction Furnace yapacağız. Bunlar da bayağı oldu. Söylediğim gibi arkadaşlar e, safirler falan aldım. E, ısıtabildiğim hani iyi olan yarayan şeyleri ısıttım. Tin, Copper ve Refined Iron'ları. Biz uyuyacağız ama ondan önce Induction Furnace yapacağız arkadaşlar. Fur yazalım. yedi tane copper lazım arkadaşlar bize. E, bronz da yaptım zaten. De e, yedi tane. Ondan sonra elektronik furnace yapacağız. Onun için de iron'ları yakmamız lazım. Ben iron yakmıştım. Heh, sekiz tane iron yakmıştım ben. Şöyle şunları arkadaşlar böyle koyduğum zaman bize bir tane iron furnace var. Elektrikli furnace için bir tane elektronik circuit. Onun için bir tane, bunlar tindi. Bir tane şey redstone almamız lazım, iki tane, ama ondan önce bir de uyuyalım. <clears throat> Bugün induction furnace yaparız. Belli olmaz, belki advanced, advanced solar panelde yapabiliriz. Ee, copper cable lazım. altı altı tamam. Ama bizim vardı galiba burada. Evet vardı ama ben yine de alayım. Şunları şöyle koyduğumuzda elektronik circuit yaptık. Bir tane elektronik circuit yaptık. Ondan sonra iki tane redstone da yan yana koyduğumuz zaman bir tane, iki tane daha redstone alayım. İki redstone yan yana. Bunlar buraya, bu da buraya olduğu zaman bir tane elektronik furnace veriyor. Ondan sonra elektronik furnace'ımız hazır. Şimdi Advanced Machine Block lazım. Geldik Zurna'nın Zortikiton dediği yere. Neyse bir dakika. Hah, copper varmış. Çok şanslıyız. Hani bunlar burada dursun. Ee, şimdi arkadaşlar bir tane Advanced Machine Block. Bunun için Mixed Metal Ingot. Ee, bir dakika. Kompresör tamam. Ee, üç tane Refined Iron, üç bronze, üç tin. bir iki üç Refined Iron, üç bronze, üç tane de tin lazım. Tin.
Bunları arkadaşlar refined iron'ı buraya, bunu buraya, hop bunu buraya koyduğum zaman mixed metal ingot oluyor. Ondan sonra bunu kompresörde yakacağız. Bu yana dursun. Ondan sonra bizim clay'larımız nerede? Ama bir dakika. Ondan sonra arkadaşlar carbon plate. Carbon plate için bunlar. Bunlar için coal dust. Yani coal dust'ın nasıl yapıldığını göstereyim. Ee, bunları powered furnace, yani herhangi bir furnace'ın içine koyduğumuz zaman, ama şöyle bir furnace'ın içine koymamız lazım. Şu arkadaşlar macerator'ın içine koyduğumuz zaman bize toz halinde verecektir. Yani on altı tane yapmamız lazım induction furnace için. Çünkü ben söyleyeceğim, on altı tane lazım. Ondan sonra bir tane de işte bunlar. Bir tane machine block, refined iron. altı, yedi, sekiz tane refined iron. Machine block da hazır. Bunlar tabii çok uzun sürüyor. Heh. Şunlar da hazır gördüğünüz gibi. Bunlar da hazır. Bunları da gidip koyalım. Şöyle. Bir bu kaldı yani. Yuh yani nasıl, ne kadar çok bitiriyor. Bizim acilen bir tane şey yapmamız lazım. Advanced Solar Panel. Heh. Şunu da hemen şurada göstereyim. Oldu. Şunları arkadaşlar şöyle koyduğum zaman bir tane raw karbon veriyor. Bir tane daha raw karbon lazım. Hani videoyu durdurup devam ettireyim diyeceğim ama onlar da çok zor. Ya biz de o ara, o ara şunları kazıyalım. Ama ben şöyle bir şey diyorum. bir, iki, üç. Stick var nasıl olsa. Bir tane şundan yapmak istiyorum çünkü Tree tapları birleştirsek de bir şey olmaz herhalde. Çok fazla bir şey olmadı. Bir tane daha tree tap yapayım. Ama evet, şey yapmayacağım. Ee, arkadaşlar Nether'a gideceğiz. Gravity Gun için. Gördüğünüz gibi tek atıyorum her şeye. Ya bunun diamond'ını falan yapmanıza gerek yok. Çünkü diamond da tek atıyor. Aynen bunun gibi. Mesela zıplayıp koyabiliyorsunuz. Baba ça ça ça. Mesela ben oraya, mesela ben şuraya zıplayamıyorum. Zıplayamayacağım bir yer olsa buradan da olmuyor. Bir ağaçların üzerinde kalıyor. O kadar. Sanki bir yerden canavar sesi mi duydum ben? Hı. Şimdi ilk önce şunu bitirelim. Hop.
Ben kahvaltıya gidiyorum.
Burada yapmayacağım mı dedi kahvaltıyı?
He?
Burada yapmayacağım mı? Evde yapmayacağım mı? Tamam. Geliyorum ben de şimdi.
Sen yapacak mısın?
Bilmem, yaparım belki ya dedi. Sabah yaptık ama. Dede, sen yumurta kaynatacaksın mı? Tamam. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu benim dedemdi. Yani durdurma tuşunu bilsem durdurup devam ettireceğim ama durdurma tuşunu da bilmiyorum. Ya bu saf şeyler, safiller gerçekten çok işe yarıyor ya. Çok hızlı da kesiyor. Dayanıklı.
Çok da çabuk bitmiyor işte. Dayanıklı. Gerçekten çok işe yarıyor. Ben bunları tutayım. Çünkü bunlar acayip işe yarıyor bana. Ha, bir dakika. Artık bundan sonra arkadaşlar Gravity Gun yapacağımız için. Hı, tamam. Onlar ola dursun. on tane olmuş. Süper. Şunları şöyle koyduğum zaman bize carbon mesh veriyor. Carbon mesh'leri kompresörümüzün içine attığımız zaman o bize bir tane. Allah Allah, bunlar çok çok bitiyor ya. Gerçekten ama gerçekten acilen yapmamız lazım. İşte gördüğünüz gibi şu carbon plate verecek bize. Hemen gelsin carbon plate'ler. Ondan önce üç. Hop, carbon plate. Zaten, e, şunlar yaptığım zaman bitiyor. Her şey hazır zaten. Heh. Şunları da koyalım. Heh. Artık şunu da yakalım. Kompresörümüzde o da olsun. Carbon plate'lerimiz. Eh, yani induction furnace bile ne kadar zorluyor bizi. Bizim bir tane değil, bayağı bir silver şey yapmamız lazım. Artık induction furnace'ımızı yapabiliriz. En advanced machine bloğumuzu, machine bloğumuzu yapalım. Böyle koyduğum zaman advanced machine block, machine block ama ben bunu kaydetmek istiyorum çünkü bu advanced machine block çok işimize yarayacak. Ondan sonra şunu şöyle, electronic furnace'ı böyle. Ondan sonra bunları da böyle koyduğumuz zaman bize bir tane induction furnace veriyor. Induction furnace'ımız da hazır. Ee, bunun için arkadaşlar bu şu an hiç çalışmıyor ama buna bir tane lever yaparsak arkadaşlar, redstone enerjisi, redstone sinyali yollarsak gördüğünüz gibi ve şimdi acilen artık bizim bir tane advanced solar panel yapmamız lazım. Belki de bu bölüme ben yetiştirebilirim. Advanced solar panel, yine advanced alloy lazım. Hmm, yatalım da bir ilk önce.
Sabah olsun. Şimdi üç bronz, üç tin, üç refined iron. Şimdi bunlar tamam. Hmm. O zaman dokuz tane daha. dokuz, yedi, sekiz, dokuz. Zaten bu bölüme yetişmez. Onu da diyeyim. Böyle miydi? Evet, böyleydi. Hop. altı tane hazır. Çünkü şeyler için de istiyor. Kompresörümüzün içine atalım. Şunun sıcaklığı arkadaşlar yüzde yüz olduğu zaman gerçekten çok hızlı bir şekilde yakıyor eşyalarımızı. Yakılacak şeyleri. Bunu yaktığımız zaman bize Advanced Alloy veriyor. Neden öyle bir şey yaptım? Çünkü şunlar için arkadaşlar, glasslardan için ha bize bayağı yapmamız lazım bizim ya. altı altı bir dakika, altı sırasına göre yapıyorum. altı. Heh. Ee, üstte refined iron'ları, alta bronzları, en alta da tinleri koyduğumuz zaman bunun enerjisi yine bitecek. Ee, ben Macerator'a yine altı tane şey koyayım. Arkadaşlar on beş dakikaya geldik. Ben bugünü burada videoyu bitireyim. Zaten şimdi duydunuz siz de. Yemeğe ineceğim. üç tane oldu zaten. Advanced Solar Panel. Gördüğünüz gibi solar panel içinde bunlar gerekiyor. Bunlar için bunlar. Ya ben bütün eşyaları zaten bir dahaki bölümde hazırlarım. Yani bir tek size gösteririm nasıl yapıldığını. Zaten şu ikisini arkadaşlar, şunu zaten ben yapılı olarak getireceğim. Çünkü bunların yapımını biliyoruz. Generator'ı falan. Ondan sonra Advanced Circuit'ı göstereceğim. Onun için de bir dahaki bölüm şeye gideceğiz. Şunları göstereceğim. O kadar arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler arkadaşlar.